Hepinize selamlar. Daha önce araçüstü çadırla ilgili bir video atmıştım. Arkadaşım Mesut'un çadırını incelemiştim. Bu sefer aynı çadırdan ben kendim de yaptırdım. Baştan sona kadar bütün süreci açıkçası hepsini videoya aldım. Çünkü bana da gelen çok fazla soru vardı. Benim de bilmediğim ve deneyimlemediğim noktalar vardı. O yüzden önceki videoda çok fazla net yorumlar yapamamıştım. Ama şimdi araçüstü çadırla ilgili tüm merak ettikleriniz tek bir videoda olacak. Bu yüzden video biraz uzun olabilir. Eğer araçüstü çadır almaya niyetleniyorsanız mutlaka ve mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Bu videoda soru işaretlerinizin neredeyse tamamı giderilmiş olacak. Şimdi öncelikle binek araçlara araçüstü çadır olur mu? Asıl merak edilen konulardan bir tanesi buydu. Çünkü bir önceki videoda 4x4 bir araç üzerinde bir deneme yapmıştık. Ama ben kendi binek aracıma araçüstü çadırı monte ettirdim. Şimdi ilk başta sırasıyla gidelim. Fiyat kısmı nedir? Bunu kargolanıyor mu? Nasıl geliyor? Nasıl gidiyor? Bunlardan bahsedeyim. Sırasıyla devam edelim videoya. Şimdi Zümrüt Çadır Kütahya'da bulunuyor. Araçüstü çadırımı Zümrüt Çadır'dan aldım. Ortalama fiyatları termal olan modelleri için yani termal ve normal modelleri var. Termal olan modeli tercih edebilirsiniz. 2000 lira civarından fiyatlar başlıyor. 5000 liraya kadar yükseliyor. Benim yaptırdığım çadır 125'e 200 boyutlarında. Çadır Kütahya'da yapıldı. Yapıldıktan hemen sonra kargoyla İstanbul'a gönderildi. 180 TL'lik bir kargo ücreti ödedi. Daha sonrasında binek araçlarda araçüstü çadır çıtaları olmadığı için bu ara atkı aparatlarını ben kendim satın aldım. 350 TL verdiğim bir ara atkıydı bu. Ama ara atkıdan yana çok fazla memnun değilim. Özellikle fiyatı biraz yüksek gelebilir ama 1000 TL civarına kadar ara atkılar var. Bunları tercih edebilirsiniz. Çünkü benim asıl merak ettiğim bu üst çıtalar olmadığı zaman binek aracınıza bir zarar verir mi vermez miydi? Benim aracımda ufak tefek zararlar verdi. Hemen onları da size gösteriyorum. Şu elimi koyduğum bölge, hemen şu içeride bir vida yuvası vardır. O vida yuvasından şu direkt monte ediliyor ve bu normalde sadece çıtaya binmesi gerekiyor. Ama benim aracımda ilaveten normalde bazı araçlarda şurada plastik bir şerit görürsünüz. Eğer bu plastik şeridiniz varsa minimum zararı alacaksınız demektir. Bende yok. Yani benim araçüstü çadırıma uyumlu bir çıta aslında olmadı. Tavan üzerinde ufak tefek yamultmalar yapıyor. Bunu atkıya takan ustaya değil de farklı bir ustaya danıştım. Bunun bir zararı var mı diye. Boya atmadığı için bir zararı yok. Tavanın içini sökmeden çıkartabileceğini söyledi o göçen kısmın. Okey dedim, bundan yana bir sıkıntı yok. Ama arka direk kısmında şu gördüğünüz bir vida yuvası yok bunda. Şu gördüğünüz direkt çıta üzerinde ufak bir yandan baktığınız zaman, ben biraz araç konusunda kıl olduğum için bunlara biraz dikkat ediyorum. Yandan baktığınız zaman ufak bir iz kaldı diyelim. Bir yamukluk izi kaldı. O biraz canımı sıkmadı değil. Ama dediğim gibi eğer ki şu üst tarafta bir çıtanız varsa veya aracınızın üst kısmında Bu direk kısımlarına yakın bir boşluk varsa herhangi bir zarar görmeyecek. Dediğim gibi 180 liralık çadır için bir İstanbul'a kargo ücreti ödedim. 350 TL şu ara atkıyı ödedim. Bir de çadırın montajı için 150 TL'lik bir ödeme yaptım. Bu çadır montajını eğer anlıyorsanız sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok sıkıntılı bir şey değilmiş. Ben bilmediğim için ödedim. Şimdi montaj kısmı nasıl oluyor? Bununla ilgili ufak bir video hazırlamıştım. O videoyu izleyelim. Sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Otel konseptine geçmişler.
Dur abi. Bir dakika. Kaç yap şimdi? 63 tamam. Geçir bunu. Yoksa ağırlık hep aşağıya.
Aynen abi.
Önce kaldır. Yavaşça bırak. Yavaş. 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 Bırak. Bırak. Evet. Dur. Tamam, aparatları. Getir aparatları abi. Abdu, Şu civatayı kurtarsana bak.
Efendim?
Şu civata değil.
Daha da güzel bak. Ben bunu bir alacağım. Bunlar hep tamam. Devam mı usta? Tamam.
Evet, montaj kısmını gördünüz. Yaklaşık 10-15 dakikalık bir süreçte atkı arabanın üzerine takıldı. Çadırla birlikte 10-15 dakikalık bir zaman dilimi geçti. Şimdi araç üstü çadırınız var. İçeriye bir ses alıyor mu? Ben de satın almadan önce açıkçası bunu biraz araştırdım. Şimdi atkıyı ilk aldığım andan itibaren yola çıktım ve ufak bir ses videosu çektim ama bu sesi giderdim. Onunla ilgili ayrı bir video atacağım size. Şimdi bu sesin içerideki etkisini, yani bu çadırın değil de ara atkıdan gelen bir ses var. Bunun içerideki etkisini izleyelim. Ara ara böyle videolar koyuyorum ama cevaplar olmuş oluyor. Sonra tekrar hemen devam edelim. Videodayız. Evet, içeride çıkan sesi duydunuz. Oldukça yüksek bir ses. 90-100 kilometrede yani yolculuk yapılmayacak bir ses. Ama bununla ilgili atkının hemen şu kısımlarında bir boşluklar mevcut. O boşluklardan giren hava bu sesi çıkartıyor. Ne yaptım? Bir bantla o boşlukları kapattım. Kapattıktan sonra ses oldukça azaldı. Yine yolda bununla ilgili de bir test yaptım. Şimdi yine o testi izleyip hemen videoya devam ediyoruz. Evet, videoyu izlediniz. Yani içeride sadece bir rüzgar sesi var. 110-120 kilometre bir hızla giderken içeriye verdiği bir rüzgar sesi diğer ıslık sesinden açıkçası çok daha mutlu edici bir şey oldu. Ufak bir bantlamayla bu çözümü bulabildim. Açıkçası satın aldıktan hemen sonra bunu gerçi ustanın söylemesi gerekiyordu ama ben sonrasında bunu merak edip tekrardan sordum. Tekrardan sorduğumda oraları bantla kapatırsan bir çözüm alabilirsin dedi. Böyle uzun bir süreç oldu aslında ama yolculuğa çıkabileceğimiz bir ses, yani çok çok rahatsız etmiyor. Çünkü bunun verdiği bir konfor var. O konfordan dolayı bunu göz ardı edebiliyorsunuz. Şimdi Zümrüt Çadır Kütahya'da. Neden Zümrüt Çadır'dan aldım? Fiyat olarak yaptığım araştırmada en uygun fiyatı veren firmalardan bir tanesiydi. Termal olan çadır modelini aldım. Çünkü kışın da kalabiliriz. Binek aracın üzerinde çok fazla Dışarıya taşsın istemediğim için 125'e 200 ölçülük bir çadır aldım. Yani 2-2,5 kişilik, yani iki yetişkin bir ufak çocukla rahatlıkla kalabiliyorsunuz. Biraz daha büyük olsa avantajı var ama aracın bu sefer dışına sarkacağı için almadım. Şimdi bir de şu konuya da açıklık getirelim. Şimdi yine Zümrüt Çadır'da yapıyor. Başka birçok firmada kaliteli işler yapıyor. Fiberglass dediğimiz bir çadır sistemi var. Araçların üzerinde görüyorsunuzdur. Port bagaja benzeyen bir çadır sistemi. Yani raylı bir sistem. Kurulumu bu çadırlara nazaran ortalama 5-6 dakika daha pratik. Ama bu öne doğru açıldığı zaman bir verdiği bölüm daha var. Yani ben açıkçası bu çadırı tercih etmemdeki neden hem tavan yüksekliği hem de öne doğru bir alan verdiğinde içeride daha büyük bir alana sahip olmamdı. Diğer çadırların da büyük modelleri var ama aracın dışına doğru sarktığı için arada kaldım ama bu bana özellikle aile içinde daha kullanışlı olacağını düşündüm. Şimdi çadırın iç kısmını, yani çadırın kurulumunu yapalım. Ondan sonra konuşmaya devam edelim.
Şunu da şuradan takabiliriz. Uzun zamandır araç üstü çadır alamamamın sebeplerinden bir tanesi de şuydu. Merak ettiğim konulardan bir tanesiydi. Araç üstü çadırım çalınır mı? Çünkü kullandığım aracı direkt mahalledeki caddeye bırakıyorum. O cadde üzerinde de bir hırsızlık oranı olur olmaz gibi tereddütlerim vardı. Bununla alakalı da açıkçası almadan önce Zümrüt Çadır'dan Cumhur'la da konuştum. Bu konuyu sordum. Araç üstü çadır yani 4 tane vida üzerinde sabitlenmiş bir şekilde atkılar üzerinde duruyor.
Ben ne yapıyorum? Araç üstü çadırı kullanacağım zaman takıyorum, kullanmayacağım zaman açıkçası çıkarıyorum. Kapalı bir otopark olan bir yakınımın otoparkına araç üstü çadırımı bırakıyorum. Bu da yani araç üstü çadırı çıkarıp takmakta yaklaşık bir iki kişiyle 5-10 dakikalık bir işlem. Yani çok fazla bir ağırlığı yok. İki kişi, yani yine ağırlığı var ama iki kişiyle taşıyabileceğiniz bir ağırlığa sahip. Çıkarıp takmak da dediğim gibi 10 dakikalık bir işlem. Hatta bununla ilgili ben araç üstü çadırı çıkarırken bir ufak video aldım. O videoyu da izleyelim. Kafanızdaki soru işaretleri de biraz gitmiş olur. Çünkü birçok insanın da özellikle binek araçlarında kapalı otoparkı yoksa tereddüt ettiği noktalardan bir tanesi buydu. Bununla alakalı da bir bilgilendirme videosu sizlere sunmuş olacağım. Şimdi videoyu birlikte izleyelim. Çadırın kurulumu tek başıma ortalama 5 dakika gibi bir süre sürdü. Yani sadece yandaki cırt cırtlı kısımları açtıktan hemen sonra merdivenle çadırı öne çektim. Sonrasında da pencereleri sabitledim. Pencereleri aldım. Şu direkt bir tanesini tam hatta gerememişiz. Onu da hemen bir düzelteyim. Yani bunlar çok yamuluyor mu? Yamulmuyor açıkçası. Ben de ilk başta biraz tereddüt ettim ama ondan yana bir sıkıntı yok. Şöyle bir kurulum basitliği var. Şimdi artılarıyla eksileriyle bir çadırı değerlendirelim. Fiyat olarak şu an piyasada bulabileceğim en uygun fiyatlı çadırlardan bir tanesiydi. Şimdi bir artı yönü daha vardı. Bu fiyatın içerisine dahil olan bir yan soyunma kabini, yani şu kısma geleceğimiz bir soyunma kabini. Bu fiyata dahil güzel bir artı. Yine içerisinden çıkan şu diğer kılıfı da hemen şöyle asarak bunu da yine ayakkabılık olarak burada kullanabiliyoruz. Dediğim gibi termal olan bir model, kışında kullanırım düşüncesiyle termal olan modeli seçtim. İç hacim olarak iki kişiyi rahatlıkla alıyor. Üçüncü kişi açıkçası biraz zorlar. Yani büyük bir çocuğunuz varsa bu çadır bir tık küçük kalabilir ama yine de idare eder. Şimdi artılarından bir tanesi Şu iç kısmında kullandığı sünger. Zümrüt Çadır zaten daha önce de bu işi yaptığı için bu konuda biraz da tecrübe sahibi insanlar. O yüzden süngerin kalitesi herhangi bir şekilde mat kullanmaya gerek bırakmıyor. Bu da çok önemli artılardan bir tanesi. İçerisi oldukça havadar. Totalde 4 tane penceresi var. 4 pencerede aynı şekilde sineklik var. Oldukça konforlu bir alan sunuyor. İç kısmına da isterseniz bir birlikte bakalım. Yani iç kısım gördüğünüz gibi oldukça rahat ve geniş. Tamamen yattığınız zaman yani iki kişiyi rahatlıkla, ayakkabıları şimdi çıkartmadım ama iki kişiyi rahatlıkla taşıyabilecek seviyede. İçerideki pencereler havalandırma sistemi açısından çok önemli. Yani içeride gerçekten rahat hava alabileceğiniz bir sistem var. Yine yukarıda şöyle hemen göstereyim size. Bunlara yine fenerlerinizi asabilirsiniz ilaveten. Yine iç kısımda şöyle bir cep düşünülmüş. Telefonunuzu, eşyalarınızı koyabilirsiniz diye. Aynı şekilde bu cep diğer tarafta da var. Yani içerisi hem havadar hem oldukça rahat. Bana göre eksileri tabii yok mu? Bana göre eksi yönlerinden bir tanesi merdiven. Merdiven oldukça dayanıklı gözüküyor. Alüminyum veya demir profil olması lazım. Tam olarak bilmiyorum açıkçası, sormadım da. Ama içe doğru katlanan merdivenler var. Bunlar fiyata ekti. O yüzden onları tercih etmedim. Yani bu da fazlasıyla iş görüyor. Dayanıklı olmasına dayanıklı ama görsel anlamda diğeri biraz daha açıkçası kaliteli duruyor. Biraz da sanırım ağırlığını da etkileyecektir. Yani araçüstü çadıra 2 kişi 3 kişi bindik, arabaya bir zarar vermiyor mu? İşte bu da ilk bahsettiğim konu. Yani tamamen şurada gördüğünüz papuçların üzerinde. Yani aracın sanırım tam emin değilim ama şase demiri olarak geçiyor. Yani direk olarak geçiyor. Yük onun üzerine bindiği için eşit bir şekilde dağılıyor ve herhangi bir zarar da vermiyor. Eğer kendi aracınızda bir atkı aparatı varsa açıkçası hiçbir zararı yok. Yani o atkı aparatınız varsa güvenle içerisinde kalabiliyorsunuz. Yani istediğiniz kadar da kilogramı taşıyor. Yani istediğiniz kadar derken 2 ya da 3 kişilik aldığınız modele göre istediğiniz kişi ağırlığında taşıyor. Şu gördüğünüz kısım ikinci bir ilave, yani öne gelen kısım. Bunu destekleyen şey ise, yani ağırlığın bir kısmını dağıtan kısımsa merdiven. Yani aracın tamamına aslında bir yük bindirmiyorsunuz. Merdivene de bir yük bindirmiş oluyorsunuz. Ya bu da önemli bir konu aslında. Çünkü yine tavana verdiğiniz devasa bir yük yok. Kendi normal atkı aparatınız bile olsa bu merdivende sizi destekleyen unsurlardan bir tanesi. Bazı çadır modellerinde bu merdiven, işte iç merdiven istiyorsanız, yani şu soyunma kabini dediğim kısmın içinde kalıyor merdiven. Biraz daha güven hissi veriyor olabilir ama görüntü açısından bana çok iyi gelmedi. O yüzden ben direkt merdiven dışarıda olan modeli tercih ettim. Şimdi anlattıklarımda Eksik, noksan ya da benim unuttuğum bir şey varsa mutlaka hatırlatın. Yorum olarak bırakın. Ben hepsini elimden geldiğince yanıtlayacağım ve açıkçası biraz daha ileride deneyim noktasında, çünkü bu çadırın bu videoda fiyatını, kurulumunu, işte araca verdiği zararı, çadırdan çıkan sesi birçok başlığa değindik. Ama deneyim noktasına çok fazla değinmek istemiyorum. Bunu da biraz ilerideki videolara ertelemek istiyorum. Kış kampından sonra çadırın özellikle içerideki verdiği konforu, termal olan modelinin verdiği konforu biraz daha rahat deneyimleyip size aktarmış olacağım. Bunun dışında aklınıza takılan her şeyi yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Bir sonraki deneyim videolarına da ulaşabilmek için, daha önceden haberdar olabilmek için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Doğayla kalın, kendinize çok iyi bakın.